Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz gösterme yayını yapıyoruz. Soru cevap videosu da yapacağız. Öncelikle ben soyadım Küçük. Lütfen dalga geçmeyin. Berat Cemal Küçük. üç A sınıfındayım. En sevdiğim oyun Roblox. Zaten Roblox videoları da geliyor. Arada sırada kanala futbol videoları da gelecek ya, futbol videoları. Öncelikle shorts videolarında hangi konuya yapayım? Roblox mu, futbol mu? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. dört Mart doğumluyum. Doğum tarihim dört Mart iki bin on beş. Arkadaşlar sıradaki videolarımız ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle ne videolar çekeyim artık, yüzümü gösterdiğim videolar çekeyim mi? Artık yani abonelerimin ve izleyicilerimin artması için bu taktiği kullanabilirim. Bu arada Minecraft videoları da gelecek. Minecraft videoları da gelecek tekrarladığım gibi. Başka neyi mi anlatsam? Hmm. Arkadaşlar size bir dans yapayım mı? Bundan sonra yüzümü gösterdiğim shorts videoları gelsin mi? Çünkü çoğu YouTuber öyle abone kazanıyor. Gelmesini isterseniz atabilirim öyle videolar. Arkadaşlar kart açılımı videoları da istiyorsanız onu da atarım. Zaten ilk yüzümü gösterdiğim zaman kart videolarıydı. Bir tane kart videosu çektim zaten. O yüzden yüzümü gösteririm, yakında bir kere daha gösterebilirim arkadaşlar. Ondan sonra yorumlara yazın adınız ne diye. İşte sizin en sevdiğiniz oyun ne diye yazın. Arkadaşlar bir de CapCut'tan yaptığım bazı editleri nasıl keseceğimi bilmediğim için videolar böyle boşluklarla uzayabiliyor. Nasıl e, buna nasıl çözüm bulabildiğimi siz yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.